Bizim bir talebemiz Almanca biliyor. Ona dedim Almanca bana tane tane bir şeyler söyler misin? Tane tane bana bir şeyler söyledi. Bir şey anlamadım. Çok samimi ol dedim. Yine samimi oldu söyledi, anlamadım. Gülerek söyle dedim, yine anlamadım. Çünkü o dili bilmiyorum. Sevginin de dilleri var. Sevginin de kanalları var. Hepimizin farklı dilleri olduğu için kadın feryat ediyor, saçımı süpürge ettim, beni kimse anlamıyor diyor. Evin reisi, koca, ömrümü size adadım, istediğiniz her şeyi aldım, ne istediğinizi de yapmadım diye feryat ediyor. Evde yetişen genç delikanlı hanım kardeşimiz, kızımız neyse feryat ediyor, beni bu evde kimse anlamıyor diye. O da şikayetçi. Hoca talebeden, talebe hocadan, hoca cemaatten, cemaat hocadan, komşu komşudan. E peki nerede problem yaşıyoruz? İletişim problemi yaşıyoruz. Haddi zatında art niyetli değiliz ki. Çevremizdeki herkes böyle değil. İyi niyetli insanlarız biz. Biz birbirimizi kırmak için özel gayret etmiyoruz. Ama fark etmiyoruz.